Merhaba, bugün böyle bir oyun oynuyorum ve hayalet kızın peşinde. Wow, bu biraz karışık. Reklam girdi. Hadi bakalım. Devam ediyorum. Şöyle. Hop. Vay. Birbirlerine aşık oldular. Çat. Diye kaldı adamın dişleri böyle tavşan gibi. Biraz sesini kısacağım arkadaşlar. Kısamadım ya. Şöyle kısıyorum hemen. Hı. Bu reklamı da geçelim. Oo, bu sefer adam paraları için uğraşacak. Ne oldu böyle arkadaşlar? Vay. Güzel paralarımı topladım, teşekkür ederim diyor. Yay diyor, seviniyor böyle, çok seviniyor. Teşekkür ederim diyor. Hadi bakalım. Şunu bir lava düşürdük. Hop. Hadi bakalım. Ne kazandı ben göremedim. Oo, çok şekil oldu kardeş. Bu da hip hopçu galiba. Hip hop. Hip hopçu. Hıştık hıştık yapıyor kadın kollarını. Kıştık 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 kıştık. Reklamı geçtik. Oo, ejderha. Ama bu sefer bu işler farklı gidecek.
Tövbe tövbe. Arkadaşlar ya. Şimdi şunun kafasına şey yap diyecektim, yapamadım. Hop. At şunun kafasına. Aferin. Cesetlerin üstünden geçiyor bu adam, delirmiş. Öldüm. Ejderha öldü. Bu da sevinsin böyle. Oh oh, paralarımı topladım. Oh oh. Arkadaşlar hep aynı reklamı veriyorlar. Gene para. Oo, lav işe yaramadı. Çok garip. Vay canına. Öldü. Dile sarkmış böyle yapıyor. Öldüm ya ben. Öldüm ya ben. Bu reklam hep geliyor, hep geliyor, hep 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 geliyor ya. Şikayet edeceğim <laughs> vallahi bu reklamı yapanı. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Böyle yapalım. Bu adamı da sevindirelim. Ve şarjım bitiyor arkadaşlar. Beni de sevindirelim ve bu videoya like edelim lütfen. Okay. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi kablomu alıp odama gideceğim. Çünkü annem uyumuş. Hadi gidiyorum. Şimdi şunu şöyle yapacağız önce. Bunu böyle yapacağız. Şunu şöyle yapacağız ve oyun böyle olacak.
Arkadaşlar, o zaman görüşürüz. Bu adamı sevindirdik bu videoda. Lütfen beni de sevindirmek istiyorsanız bu videoya like atın, beğenin ve abone değilseniz abone olun. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye.